Bugün sertifikanızı aldınız Elbim Almanca kursunda, neler söyleyeceksiniz?
Vallahi hepsine çok teşekkür ederim. Hocalarım çok iyiydi. Çok mutluyuz. Sertifikalarımızı aldık. Mutluyuz. Daha ne diyebiliriz? Sağ olun, teşekkür ederiz. Bütün hocalarıma teşekkür ediyorum.
Metin Yılmaz, evlenmek için başvurduğumuz Elbim Almanca kurslarında hocalarımızın en iyi şekilde bizi eğittiğine inanıyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Gerçekten Elbim sınıfının en iyisi. Herkese tavsiye ederiz. Çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Hocalarımıza çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Avcı. Ee, ilk buraya gelmeden önce e, sınavı geçemem diye düşünüyordum. Buraya geldiğimde de aynı şekilde. Geçemem, geçemem diyordum. Her gün acaba yapabilir miyim, yapamaz mıyım? E, tabii hocalarımız sağ olsunlar destek oluyorlardı. Yaparsınız, edersiniz, kendinize güvenin diyorlardı. E, kendilerinin çok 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 büyük desteği oldu bize. Onlar olmasaydı kesinlikle bu sınava geçeceğimizi hiç düşünmüyordum. Ee, Ayşe Hoca, Reyhan Hoca, ondan sonra <laughs> Hülyana Hoca, Aysun Hoca, e, hepsi ayrı ayrı derslerimize girdiler, bizimle ilgilendiler, yardımcı oldular ve onların sayesinde, özellikle de Elif hocamızın sayesinde sınavı geçtik. Çok mutluyuz, eşimize kavuşacağız. Ee,